Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Elazığ Fırat Üniversitesi Tıp Fakültesi 2. sınıf öğrencisi Enes Kara, cemaat yurdunda yaşadığı sıkıntıları anlattığı bir video yayınlayarak hayatına son verdi. Kara'nın intiharının ardından Bolu Kardelen Meydanı'nda bir araya gelen Bolu Emek ve Demokrasi Platformu üyeleri basın açıklaması yaptı.
Müteber kimlik olan müritlik üreten tarikat ve cemaat karanlığıdır. Bu karanlığın asıl mimarı da gerici sermaye düzenidir.
Platform adına açıklamayı Emre Tepe yaptı. Barınma hakkının temel bir ihtiyaç olduğuna dikkat çeken Tepe, bu hakkın devlet tarafından karşılanması gerektiğini belirtti.
Eğitim ve barınma en temel insan ve yurttaşlık hakkıdır. Bu hak en temel ihtiyaçlarımızdan, asgari ücretten dahi gerektiğinde zor kullanarak vatandaşlarımızdan vergi toplayan devletin sorumluluğundadır. Sosyal bir devletin görevi eğitim alanında her yurttaşı güvenli, sağlıklı bir ortamda barınacak yurtlar yapmak zorundadır. Gelinen bu noktada devlet bu sorumluluğunu piyasaya ve tarikatlara devretmiştir. Koca ülkeyi şantiye çukuruna çeviren iktidar ülkenin geleceği olan gençlere barınacak yurt yapmak yerine sırtlarına hazine garantilerinin borçlarını yüklemektedir. Bir avuç sermayeyi semirten, milyonları geleceksizliğe mahkum eden bu düzen itaat istiyor, biat istiyor ve şükür bekliyor. Bu nedenle tarikat ve cemaatlere ne istiyorsa veriyorlar.
Tepe, Enes Kara'nın verdiği mesajların Türkiye'deki milyonlarca insana ses olduğuna vurgu yaptı.
Diyor ki Enes, bu ülkede aklınla, emeğinle çalışarak bir yere gelebileceğimi sanmıyorum. Bu ülkede gençler yurt dışına gitmek istiyor. Bunu herkes görüyor diyor. Hekimlik yapabilmek için 10 yıl okuyacağım ama insanca çalışıp insanca yaşayamayacağım. İş bulmak için birinin adamı olacaksın. Enes milyonların sesi, çığlığı oldu. İstemediği okullarda okutulan, istemediği yurtlarda barınan, barınmaya mecbur bırakılan, nefes alamıyorum diyen milyonların emeğin, tarikat, alın terinin, liyakatin değil, cemaatlerin, derneklerin, torpil listelerinin, yurttaşların değil, müritliğin makbul olduğu tarikat düzeninden bıktık diyen milyonların, insanca çalışmak ve insanca yaşamak için iş, aş, emek, onurlu bir gelecek isteyen milyonların, eşit ve özgür bir gelecek isteyen milyonların, laikliğin nasıl bir yaşamsal bir talep olduğunu haykıran milyonların, insanların vicdanlarını hükmetmeye çalışan bu gerici karanlık düzene yeter diyen milyonların
Tepe, verilen mesajı anladıklarını da ifade etti.
ve Enes diyor ki, umarım beni anlıyorsunuzdur. Sesini anlıyoruz, sesini bize veda ederken duymanın tarifsiz kaderi ve üzüntüsüyle anlıyoruz. Başka nefesleri tükenmesin diye tüm topluma yaptığın uyarıyı görüyoruz. Çünkü sen de biz de biliyoruz ki bu olay münferit değil, bu organize bir kötülük, anlattığın memleketin bir hikayesidir. Seni hayattan koparan sorumluları tanıyoruz.
Basın metninin okunmasının ardından açıklama sorunsuz şekilde sona erdi.
Ya hep beraber, ya hiçbirimiz.